Herkese merhaba. Biz Göktuğ Çağatay'la parka geldik. Bak annem, hangisi var? Hangi kaykaylar var?
Anne.
Efendim? Koyayım mı? Ay şapkan mı? Tamam annem. Heh, kapattık, hadi git. Koş. Ay yavaş yavaş. Hadi. Hadi merdivenlerden çıkacağız. Ne oldu? Hadi merdiven nerede? Hadi merdivenden çık bakayım bir. Hadi çık sen oradan. Çık. Hah, ben gidip seni bakayım. Sana bakayım şuradan. Kay annem. Aa! <laughs> Ay, mavi kaykaydan kaydık.
Anne.
Efendim. Seninle mi çıkayım ben? Tamam, ben de çıkacağım. Hadi gel. Hadi ben de çıkacakmışım. Koş, ben de çıkıyorum şimdi.
Bir de şu tarafa gidelim.
Aa, ama ben oradan geçemem ki.
Ben de geçemem. Şöyle kaldı orada.
Aman dikkat. Evet, orası çok açıkmış ya.
Gel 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 gel.
Aslında ben geçen sefer geldiğimde buradan geçiyordum da.
Tamam, geri gel oğlum.
Şu an elimde telefon var, geçemeyeceğim. Aa! <laughs> Kim var orada?
Ne var ya?
Kim varmış orada? Ay arkana dikkat et annem. Hadi kay. Aa bak şurada çok güzel bir kaykay var. Bak yeşil kaykay. Hadi. Hadi yeşil kaykaya gidiyoruz. Mavi kaykay mı? Aa, otur otur otur. Hah, aferin. Tamam. Hadi dolan gel. Hadi merdivenden çık. Biz de şöyle inelim. Ne oldu annem? Merdiven yok mu? Hah, şuradaki merdivene gidiyormuşuz. Ne oldu? Yeşil kaykay yok mu? Tamam, sen şimdi kırmızıdan kay. Kırmızıdan kay şimdi. Şuradan kay. Gel gel. Gel buradan kay. Gel. Hadi. <laughs> Yeşilinden kayacakmış. Hadi.
Arkadaşlar bu oyunu izlesin işte.
Evet.
Telefon başında. Biz de bir yerlerden izleyeceğiz yani.
Parka da yeni yeni çocuklar gelmeye başladı zaten. Merdivenden çıkıyoruz. <laughs> Göktuğ Çağatay da burada. Çocuklarla bir olmaya başladı. Yavaş annem, yavaş. Yavaş. Hadi gel kay. <laughs> Anne. Hadi sen de yeşil kaykaya çık. Hadi çık kay oradan. Hadi gel gel. Kay annem oradan. Otur. Otur oraya otur. Otur gel buradan. Hadi koş. <laughs> Göktuğ Çağatay kayıyor. Hop. <laughs> Sen oradan çıkamazsın. Sen oradan çıkamazsın. Koş merdivene koşalım. Hadi. <laughs> Bak iki tane turuncu kaykay varmış, gördün mü? İki tane bak. Yan yana. İkiz kaykay. <laughs> Ay. Koşarken biraz düştük de çok şükür bir şeyimiz yokmuş. Parkta çocuk falan görünce çok heyecanlanıyor. İşte peşlerinden koşunca ufak tefek böyle küçük kazalar atlatabiliyoruz biz de. Ha, bisiklet gördü. Şöyle biraz bisiklete bindik. Abisine teşekkür ediyoruz. Biraz Göktuğ Çağatay üzerinde tutup gezdirdik. O an çekemedik tabii. Elimiz doluydu. Birimiz bisikleti tuttu, birimiz Göktuğ Çağatay'ı. Şimdi abisine bisiklet park ettirip parkta oynayacaklarmış.
Ne yapmak istiyorsun Göktuğ Çağatay?
<laughs> Böyle abileri, ablaları çok seviyor. Her parka gittiğimizde birilerini buluyoruz zaten. Kaydan kayacaksa. Hah, sarı kaykaya gidiyormuşuz. Hadi annem yavaşça, dikkatli. Bay bay. <laughs> Kaydık mı? Hadi sen in, abi de kaysın. Aa, abi de geldi. Evet, mavi kaykay.
Tamam hadi kayalım gel.
<laughs> Evet, abisini şimdi mavi kaydırağa götürüyor. Şu mavisinden döne döne kayacağız. Evet. Ay, hadi hadi hadi. <laughs> Ay, kaydık mı? Bak abi de kayıyor, gördün mü? <laughs> Ne oldu, yoruldun mu?
Abi açış.
Ay abi otursun mu?
Tamam oturayım.
<laughs>
Abi.
Efendim abi.
Sen abiyle kaydıraktan kaydın mı?
Abi kalk.
<laughs>
Salıncakla sallanalım.
Otur annem.
Allah. Olmadı. Otur bakayım.
Abi, abi.
Ben seni sallayayım.
Tamam.
Kalk.
Kapatalım şurayı. Tut. Hadi abi seni sallasın.
Abi.
Hemen.
Tamam, abi de oraya geçsin.
Ben seni sallayayım mı?
<laughs>
Ama ne kadar hızlı sallayayım?
Böyle iyi. Biraz daha hızlı olabilir. Parka mı gidiyorsun? <laughs>
Şuraya.
Şuradan mı? Tamam. Hadi oradan geçelim. Ama koşmayalım. Hadi kaykaya çıkalım. Hadi kaykaya çıkalım, tamam mı? Tamam, hadi yeşil kaykaya gidin. Hadi bakalım. Şuradaki yeşil kaykaya gidecekmiş. Hadi abiyle yeşil kaykaya gidin. Koşun. Dikkatli dikkatli.
Yavaş ama.
Hadi siz çıkın, ben bekliyorum. Hadi annem. Hadi koş abiyle çık yeşil kaykaya. Bak yeşil kaykay burada.
Kay kay burada.
Aa, turuncu.
Buradan mı kayacağım?
<laughs> Turuncudan kayacakmış. Ters köşeye olduk. Evet, şu park da çok hoşuma gitti. Böyle ahşaptan yapılmış. Çok güzel. Renklerle de ayrı bir güzellik katılmış şöyle parka. Evet, Göktuğ Çağatay'a bakalım. Salıncaklar var ama salıncaklarda çocuklar pek sallanmıyor şu an. Kaymayı daha çok tercih ediyorlar herhalde. Evet, Göktuğ Çağatay oradan çıkmış. Hadi gel yeşil kaykaya. Geliyor. <laughs> Şuradan bakalım. <laughs> Ay, biraz heyecanlanınca tabii şımardık. <laughs> Ay, yüzüstü kayıyor. <laughs>
Hangisinden kayalım?
Şapkasını kapat abisi. <laughs> Evet. <laughs>
Gel hadi.
Abi.
Kayacak mısınız?
Kay kay. Kayalım.
Hah, ben de şöyle çıkayım da.
Abla sen burada dur istersen.
Evet. <laughs>
Koy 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 koy.
Ben çıkacağım mı geri? <laughs>
Oradan çıkamazsın ama.
Ne yapacağız? Hadi gel.
Hadi abiyi takip et.
Bir de kafanı çarpma da.
Koş koş koş. Yavaş yavaş, dikkatli dikkatli.
Nereye gidelim?
<laughs> Yine daireden geçti. Şöyle. Oturdun mu oraya? Oturdun mu annem oraya?
Ne yapacağım?
Ama bak abiyi çok yoruyorsun. Hadi ikide bir oradan geçip durma. Kaykaya çık hadi.
Yok ben yorulmam da.
<laughs> Evet. Ben kaldım burada.
Lan üçüncü kaç oldu?
Turuncudan kaydı yine herhalde.
Geliyor.
Evet, kaymış oradan, yakalayamadık. Maşallah çok hızlı olunca yetişemiyoruz.
Gel maviden kayalım.
Geliyor. Yavaş yavaş, dikkatli dikkatli. Hih, düştüm bak. Acıdı mı bir tarafın? Hayır hayır, onu yere koy.
Gel hadi.
Yere koy onu. Taş mı o? Tamam, sen taşı yere koy anne. <laughs> Tamam.
Burası yer.
Koyduk.
Gel bakalım. Şuradaki maviden kaydık mı? Buradan kaydık mı?
Hadi mavi kaykaya git bir de. Bak yine oradan geçecek. <laughs>
Yalan yok, ben de çok geçerli. Ya çok hoşuma gidiyor.
Demek ki hoşlarına gidiyor böyle çocukların, işte abisi de küçükken çok geçiyormuş buradan.
Evet. Ama geçme artık ya. Kayalım. Geç kaç yeri var.
Buraya oturacakmış.
Hadi bakalım.
Hadi böyle.
Orada tutamaz işte. Çok tehlikeli orası.
<laughs> Evet.
Demir var.
Annem bak orada tutma yeri yok.
Çek şu an video sırası değil. Oo.
Evet, sonunda bindik. <laughs>
Bak bak bak. Bak. Çeşmelerle nasıl oynuyor? Çeşme, su. Daha yeni yanlışla bir açtı, komple buraları ıslattı. <laughs> Korktu, kaçıyor bu sefer de. Tamam kapat artık, boşa gidiyorsun.
Ay su içiyormuş. Bak elleriyle alıp su içiyor.
Eğil de iç. Ha, tamam. O kadar biliyor çocuk. Ne yapsın?
Evet. <laughs> Hadi kapatalım mı, ıslanırız.
Hadi içeceksen iç oğlum.
Heh. Ay.
<laughs>